Görmek, inanmaktır denir ya. Gözünüzle de göreceksiniz ki, içinde yaşadığımız galaksimiz, Samanyolu'nun bilimsel simgesi, Kur'an'da da aynen gösteriliyor. Hem sayısal, hem de şekilsel olarak. Güneş, Dünya ve Ay ile birlikte. Bütün galaksilerin hareketini, merkezlerinde bulunan kara delikler belirler. Aynı Güneşin de, Güneş sistemindeki, Dünya dahil, bütün gezegen ve diğer gök cisimlerinin, yörüngesini belirlediği gibi. Tüm sarmal gökadaların, spiral galaksilerin, yaklaşık yarısı saat yönünde ve diğer yarısı saat yönünün tersine, dönüyor gibi görünür. Çünkü, bir galaksinin döndüğü yön, bakış açınıza bağlıdır. Bir taraftan baktığınızda, saat yönünde dönüyormuş gibi görünür. Ancak diğer taraftan bakıldığında ise, saat yönünün tersine dönüyor gibidir. Kur'an'da, ay, güneş, gece ve gündüz dedikten sonra, yörünge ve dönmekten bahseden, tersten ve düzden okunuşu, yazılışı aynı olan, bir ifade yer alıyor. Yasin Suresi, kırkıncı ve Enbiya Suresi, otuz üçüncü ayette. Üç kelimeden oluşuyor. Bu üç kelimenin ardışık harfleri, hem matematiksel, hem de galaksimizde yer alan ve bizi en çok ilgilendiren, dört temel gök cismini, galaksi sembolüyle birlikte, tam da üç yüz altmış dereceye tamamlayacak şekilde, doğru yörünge ve doğru büyüklük sırasıyla, anlatıyor. Toplam, yedi harf. Her birisi, bir gök cismi. Simetrik olarak dört gök cismi. Galaksi etrafında, sırasıyla, Güneş, Dünya ve en dışta ise, Ay yer alıyorlar. Roma rakamlarında olduğu gibi, Arapçada da, her harfin, sayısal bir değeri var. Bu gök cisimlerinin bütün dönüşlerini, detaylı olarak tek tek yazarak, Ay, Dünya, Güneş ve Sagittarius A'yı temsil eden harflerin sayısal değerlerini, bir araya getiren bir tablo oluşturduğumuzda, üç yüz altmış sayısını buluyoruz. Bütün gök cisimlerinin yörüngeleri, ister eliptik, ister dairesel olsun, üç yüz altmış derecedir. Güneşi ifade eden harfimiz olan, F harfi, aynı zamanda demir atomunun simgesi. Güneşin burada neden F harfi ile gösterildiğine dair bir fikri olan yoksa, şimdi öğrenebilir. Güneş, bir yıldızdır ve demir atomu, yıldızların içinde, merkezinde, yıldız büyüdükçe en son aşamada ortaya çıkar. Ardından, bir patlama sonucu, oradan evrene yayılır. Bu patlamadan sonra, ya bir kara delik, ya da bir nötron yıldızı yaratılıyor. İlk önce bir yıldız ve ancak bunun ardından bir kara delik oluşabilir. Harf sıralamamıza da tam uyuyor. Esasen, normal bir yıldızın, başlangıcını ve sonunu, ancak ve ancak, üç atomla simgeleyebiliriz. Hidrojen, helyum ve demir. Yaratılışta, en başta oluşan ilk atom olan hidrojenler, kütle çekimiyle bir araya gelerek, yeterli kütleye ve yoğunluğa ulaşınca, helyuma dönüşmeye başlarlar. Bu dönüşüm güneşin enerjisini ortaya çıkarıyor. Bizim güneşimizde sadece hidrojen ve helyum var. Simgeleri H ve H harfleri. Kur'an'da, güneş anlamındaki doksan birinci sırada Şems suresinin her ayeti de, bu yüzden, H ile biter.
Bunu fark etmiş miydiniz? Bilim kitaplarında, galaksiler nasıl sembolize ediliyorlar, gördünüz mü? Bilimde galaksi simgesi, şekil olarak, aynı Kur'an'daki galaksi simgesidir. Galaksi sembolündeki iki nokta, güneşi ve dünyayı işaret ediyorlar. Güneş sembolündeki tek nokta ise, güneşin etrafında dönen dünyayı, L harfi ile simgeliyor. L harfi, lityum için. Ve lityum taş, toprak demektir. Aynı dünya gibi. Bitmedi. Dahası da var. Ayı simgeleyen harfe bakınız. Ortada galaksi. En sondaki ay ve galaksinin etrafında dönüyor. K harfi, yani ay. Peki, galaksiyi sembolize eden harf, neden ayı işaret eden harfin de içindedir? Çünkü o, ay, galaksi etrafında dönerken, dünya ve güneşten sonra, en uzakta kalıyor. Ortasındaki galaksi işareti olmasaydı, ayın da, dünya ile aynı harf ile, yani taş ve toprak ile sembolize edildiğini, fark ettiniz mi? Ay, dünya, güneş, galaksi, güneş, dünya, ay. Neden bu sırada olduklarının cevabını herkes biliyor olmalı. Ay dünya etrafında dönüyor, dünya güneşin etrafında dönüyor ve güneş de, Sagittarius A, etrafında dönüyor. Ayrıca hem galaksi, hem de her bir gök cismi, topaç gibi, kendi ekseninde, kendi etrafında da dönüyor. Ve bu yüzdendir ki, Ay, Güneş ve Dünya da, harf dizininde, merkezdeki kara deliğin hem sağında, hem solunda, simetrik yer alıyorlar. Sagittarius A, sadece kendisi etrafında döner. İfademizdeki, galaksi harfinin, tek ve ortada olması, bunu gösteriyor. Şaşırmamak mümkün değil. Yüce Allah'ın sadece dört harfiyle, bütün galaksimizi anlatabildiğini görüyoruz. Galaksimizin sembolü bile, birebir aynı. Güneş ile Dünya da, tam olmaları gerektiği yerdeler. İnanılmaz, olağanüstü. Nokta. Evrenin yaratılmasındaki son aşamada, süpernova patlamasıyla ya bir nötron yıldızı, ya da bir kara delik ortaya çıkar. Nötron yıldızı, sonrasında bütün diğer atomların yaratılışını tamamlarken, kara delik ise atomların ve maddenin sonuna, yok oluşuna işaret ediyor. Galaksiyi belirleyen de, merkezindeki kara deliktir. Maddenin son bulmasını simgeleyen galaksi merkezi, Arap alfabesinin de, son harfi. Bunu da fark ettiniz mi? Dileyen, bütün bunların ve diğer yazılarımdaki bilimsel benzerliklerin, sadece tesadüf olduğunu söyleyebilir. Kimseyi ikna etmek gibi bir amacım da yok. Ben bulup ortaya koyuyorum. Paylaşıyorum. Bul ve paylaş. Bize düşen de, zaten bu kadar. Mesajı iletmek. Sadece ve sadece iletmek. Anlam, matematik, kozmolojik bilgi ve ayrıca, şekil olarak böyle bir dizilişin, nasıl muhteşem olduğunu görerek, Kur'an'daki meydan okumanın boşuna olmadığına da, tekrar şahit oluyoruz. İsra suresi seksen sekizinci ayet diyor ki, bütün insanlar ve cinler, birbirlerine yardımcı ve destek olsalar, bu Kur'an'ın bir benzerini meydana getirmek için bir araya gelseler,